Merhaba, başlıyorum. İşaret dili, işaret dili tercümanı, işaret dili tercümanı. Benim adım Dilek, soy adım Öztürk. Evet, alfabeden başlayalım. A harfi, B harfi, C harfi, Ş harfi, D, E, ikinci E, F harfi, G, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, K harfi ve üçüncü K harfi, L, M, N, O, I, P, R, P2, R2, S, Ş, T, T2, U, Ü, V, Y ve Z. W, bunu kullandığımızda WhatsApp olarak kullanıyoruz. Eskişehir, memleket. Neresi derken memleketin neresi? C'leri ileri geri hareket ettiriyoruz. Soru işareti, memleketin neresi derken soru işaretini kullanabilirsiniz ya da elleri karşıya doğru açabilirsiniz. Nasılsın derken biz iyi işaretini kullanıyoruz. İyi misin? Soru işareti. Nasıl? Ne? Tek eli yukarı doğru açtık ne? İki eli açtık. Nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Soru işareti. İyi derken evet, evet, ben iyiyim. Hayır, ben iyi değilim. Elimizi yukarı kaldırdık değil. Elimizi aşağı indirdik evet ve ancak. Eller birbirine bakarken yukarı doğru açtık ama, fakat, lakin. Evet, işaret parmaklarını birbirine dokundurduk ve üst üste koyduk veya, ve eli dışarı doğru açtık veya, ikinci işaret ve veya. Kötü derken serçe parmağımızı ileriye doğru bir iki defa hareket ettiriyoruz. Kötü. Bunu bir kere yaptığımızda iyi. Nesnelerde veya insanlarda kullanırken de yine kötü, kötü bu şekilde, pis bu şekilde. İşitme engelli derken ağzımızı ve kulağımızı hareket ettiriyoruz. Ben işitme engelliyim ya da ben işitme engelliyim. Engelli işareti. Başımızı gösterdik, engelli işaretini gösterdik. Ben zihinsel engelliyim. Gözümüzden engelli işaretini yaptık. Ben görme engelliyim demek. Doğru derken elimizi diğer elimizin üzerinden ileriye doğru kestik. Doğru. İşaret parmağını kıvrık olarak çeneye iki defa dokunduk. Yanlış. Zor derken T eli ileriye doğru baskın kullandık. İki defa zor. Kolay derken baş ve işaret parmağını birleştirip burnumuza dokunuyoruz. Kolay.
Yine derken baş parmaklarını sağ omuzdan sol baş parmağımıza dokunduk. Yine, tekrar, bir daha ve tekrar, yine daha demek. Ve yıl ve tarihlerde dan beri olarak kullanıyoruz. Aile derken ellerimizi bilekten bir defa, iki defa dokundurduk aile. Ellerimizi birbirine vurduk. Birbirine birlikte beraber anlamına geliyor. İşaret parmaklarını dışarı doğru yuvarladık. Akraba. Şu şekilde yuvarlarsak amca. Arada bir fark bu. Anne derken el kıvrık, göğüs önünde yapılıyor anne bir kez. Baba derken baş parmağımızı bir defa çeneye dokunuyoruz baba. Abi derken baş parmağımızı çeneden yukarı kaldırıyoruz abi. Kız bayan derken V eli çenemizde bitişik olarak birleştiriyoruz kız bayan. Abla derken yine kız bayan işaretini yukarı kaldırıyoruz abla. İki hareketimiz var. V eli bitişik olarak çene altından öne doğru ileriye iki defa yapıyoruz abla. Dede çene altında yuvarlıyoruz dede. Nine elimiz kıvrık yanağa dokunuyoruz nine. Yaşlı el yumruk şeklinde çenede yaşlı. Genç derken elimizi şu şekilde çeneden tutup yuvarlıyoruz genç. Anneanne babaanne terimini nine ile karşılayabilirsiniz veya baba, anne ya da anne, anne terimini anne ve nine işaretini beraber kullanarak yapabilirsiniz. Çocuk derken el kapalı, bütün parmaklar kapalı, elimizi yuvarlıyoruz. Bu bebek demek. Eğer şu şekilde beraber kullanırsanız çocuk demek. Yani şöyle yaptınız çocuk. Eğer bunu birkaç kere yaparsanız anlam çoğula gidiyor. Çocuklar anlamına geliyor. Evet, bebek. Serçe parmaklarını ileri geri hareket ettirdiniz. Kardeş demek. Bunu kızla yaparsanız kız kardeş, erkek işaretiyle yaparsanız erkek kardeş demek. Gibi ve eli yukarı aşağı hareket ettiriyoruz. İşaret ve orta parmağını kullanarak. Baş parmaklarını birbirine dokundurduk. Eş, evli demek. Bunları açarsak boşanmak demek. Eller kıvrık, ikiye açtık, ayrılmak demek. Şu şekilde alnımıza ve midemize dokunduk. Parantez olarak, parantez gibi düşünün, bekar demek. Evli, eş ve bekar. Amca derken baş ve işaret parmağı şu şekilde yuvarlayıp dışa doğru hareketler şu şekilde amca. Dayı derken işaret parmağı kıvrık, burundan ileriye çekiyoruz. Dayı.
Teyze derken V eli yüz önünde sağa sola hareket ettiriyoruz. Teyze. Enişte derken tek parmak göz altına dokunuyoruz. Enişte. V eli göze dokunuyoruz. Yenge. Yengede bir işaret daha var. Y yaptık ve gelin yaptık. Bu yenge anlamına geliyor. Ve onlar başörtüyle de bunu kullanıyorlar. Bilginiz olsun. Başörtü yenge anlamına geliyor onlarda. K harfi kuzen demek. Y yaptık, çocuk yaptık. Yeğen demek. Şu işaret de kuzen olarak kullanılıyor arkadaşlar. Baş parmak ve diğer yumruğumuzun arkasından bileğe kadar indirdik. Kuzen anlamına geliyor. Torun derken TL ve çocuk. T ve çocuk yaptığınızda torun anlamına geliyor. Eli buraya dokunduk ve başımızı sağa sola hareket ettirdik. Hala. Baş parmaklar açık. Öndeki elimiz sabit. Kendimize bakacak şekilde avuç içleri. Kadar, kadar. Bir defa. Bu hareketi bir defa yapıyoruz. Kadar. Evet, gelin damat dedik. Gelin. Damatta bu hareket belediye hareketi. Ve eli sol omuzdan belimize kadar çektik. Belediye ve papyon kullanırsak da beraber damat anlamına geliyor. Avuç içlerini iki defa dokundurduk arkadaş. Bunları kavradık dost. Veya şu şekilde de kullanabilirsiniz dostu. Dost, dost. İkisi de aynı arkadaşlar. İnsan, bunu şuradan da alabiliyorsunuz. Baş ve işaret parmaklarını şu şekilde yukarı kaldırdınız. İnsan. Eğer çoğul yapmak istiyorsanız bir hareketi birden fazla yaptığınızda çoğul anlamı verirsiniz. Veya şu şekilde yuvarlarsanız da insan olarak kullanılır. Veya C elleri aşağı indirdiniz. Bu da insan ve kişilerde kullanılıyor. İnsan, birey, kişi. İnsan, birey, kişi. Evet, çevre, alan. Elimizle etrafı gösteriyoruz. Çevre ve alan yuvarlıyoruz. Evet derken eller açık. Şu şekilde aşağı çekiyoruz. Evet, kabul ve ancak anlamına geliyor. 3 tane anlamı var arkadaşlar. Evet, kabul ve ancak. Onaylamak da aynı şekilde bu. Şunu yaptık, nikah demek. Avuç içinde yumruk vuruyoruz iki defa, nikah. Evet, hayır da işaret parmağına hayır ve mimik veriyoruz bunda. Hayır. Evet de bunu yaparken başımızı şu şekilde öne doğru eğiyoruz. Hayır da sağa sola hareket. Bu değil. Başımızı kaldıracağız ki mimik verelim. Değil. Evet. Ama fakat lakin eller birbirine bakacak şekilde yukarı doğru açıyoruz. Ama fakat lakin. Evet. İçinde elimizi diğer elimizin içine şu şekilde iki defa dokunduruyoruz. İçin, içinde ve içinde anlamına geliyor. Daha gibi. Ve veya ve işaret parmakları birbirine dokunacak. Üst üste değdirdiğinizde veya V'yi dışarıya doğru çektiğinizde veya. İşaret parmağını yukarı doğru kaldırdınız. Bir şey yukarı doğru bir şey anlamına geliyor.
Ben, sen, o derken bunu işaret parmağıyla ben, sen, o. Biz derken yuvarlıyoruz. Biz, siz ve onlar. Bana ve kullanıyoruz. Bana, sana, ona. Evet. Kendim, sahip de el kıvrık. Şuraya dokunuyoruz arkadaşlar, göğüs bölgesine. Kendim, sahip, ait. Mesela bana ait. Sen bana aitsin. Evet, bu şekilde. Öğrenmek. Öğrenmekte el şu şekilde. Kapatıp açıyoruz. Kendimize doğru yuvarlıyoruz elleri. Öğretmekte dışarıya doğru fiske atıyoruz iki defa öğretmek. Bunu tek el yaparsak öğretmen. İşaret parmağıyla yaparsak da öğretmenin ikinci işareti. Öğretmen 1, öğretmen 2. Evet, fiillerden yapmak. Elimizin üzerine bir kere dokunduk. Yapmak. T ile aşağı çektik. Etmek, yapmak şu şekilde. Etmek, yapmak. Dirseğe dokunduk. Yardım. Yardım etmek. Evet, yapmak bir defa. Ev. Bunu sallarsak da komşu. Bilginiz olsun. Sevmek. Çapraz yapıyoruz arkadaşlar bunu. El dümdüz, parmaklar kapalı ve sol omuzdan sağa doğru çekiyoruz. Sevmek. Yapmak, etmek dedik. Sevmek. Sevmiyorum derken bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Değil işaretini her işaretten sonra kullanırsanız anlam olumsuz demektir. Söylemek, işaret parmağını ağız önünde dışarıya doğru yuvarlıyoruz. Söylemek. V ile ağız önünde dışarıya doğru yuvarlıyoruz. Konuşmak, konuşmak. Görüşmek derken de şu şekilde ve elleri karşılıklı, birini gözden diğeriyle bakacak şekilde görüşmek. Bakmak tek parmak, görmek çift parmak. Bakmayı şu şekilde de kullanabilirsiniz. Görmek ve görüşmek. Eğer tek parmak yapıyorsanız buluşmak, şu şekilde yuvarlasanız da aynı anlama geliyor. Buluşmak bir, buluşmak iki. Bunu şu şekilde vurdunuz. Karşılaşmak, rastlamak. İstemek, beş parmağımızı baş parmak vücuda değecek şekilde iki defa aşağı çekiyoruz. İstemek, istemiyorum derken bu hareketin tam tersini yapıyoruz. Serçe parmak yukarı gelecek. İstemiyorum veya şu şekilde yapıp kaldırıyoruz. İstemiyorum bir, istemiyorum iki. Evet, olmak, eli aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı doğru, açıktan kapalıya doğru. Olmak, olmamak. Evet, olmaz işaretini de vereyim arkadaşlar. El çene altında bir kere olmaz ama şu şekilde kaldırıyoruz, olmaz. Olmaz bir, olmamak, ikincisi olmaz. Evet, gitmek ya da gideceğiniz yöne doğru gitmek, gelmek. Elinizi dışarıdan kendinize doğru gelmek, kendinizden ileriye doğru gitmek.
Bilmek, beş parmağımızı çeneye dokunuyoruz. İki defa bilmek, bilmiyorum derken çeneden kaldırıyorsunuz. Bilmiyorum. Evet ben biliyorum. Hayır ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Var. Vücudu değiyor. Baş parmak dokunuyorsunuz buraya. Var. Yok. Ağızdan yukarı kaldırıyorsunuz. Yok. Veya aşağı şekilde yok. Yok şu şekilde. Birincisi, ikincisi. Evet, VC. Evet, ben VC'ye gidiyorum gibi. Sonra memleket, elimiz açık, yukarı bakacak şekilde iki defa dokunuyoruz kola, memleket. Az derken parmak ucunu gösteriyoruz arkadaşlar. Elimizi açtık, kapattık, çok. Aşağı indirdik, olmaz. Evet, az, çok, olmak. Evet, gibi dedik. Eski, elimizi şu şekilde çevirdik, eski. Yeni derken kapalı eli aynı kola dokunuyoruz. Yeni. Evet, anlamak arkadaşlar, bunu da verelim. El kapalı, başımızın yanında kapatıyoruz. Anlamak. Ben seni anladım. Hayır, ben seni anlamıyorum. Anlamamak. Evet, bunu iki kere yaparsanız da ezberlemek. Bir kere kapattınız. Evet, ben anladım. Hayır, ben anlamadım. Evet, bunu iki kere yaparsanız şu şekilde ezberlemek. Ezberliyorum. Evet, yeni, eski, Eskişehir. Çok, ev, yardım, çalışmak. Çalışmak, bekar, evli. Evet, bilmek, var, yok. Evet arkadaşlar, işitme engelli derken işitme engelli, işitme engelli, zihin engelli, görme engelli, otizm ve Down sendromları yazıyoruz. Alfabeyle yazıyoruz bunları. Otizm derken otizm şeklinde yazacağız. Çevre, aile ve akrabaları zaten işaret dili ve çevre, aile ve akrabalar şeklinde hepsini anlatmış olalım. Evet, konumuz bitti. Bu teşekkür etmek. Elimizi buradan tuttuk. Açtık karşıya. Teşekkür etmek, bu özür dilemek. Evet, teşekkür etmeyi T harfini dışarıya doğru açtığımız zaman da teşekkür etmek. T'yi açtığımız zaman da teşekkür etmek.